Peki asıl konuya gelelim. Ee, Allah Zülcelal Hazretleri'nin helal ve haram çizgisini yaratmasındaki hikmeti ne? Yani helali ve haramı yaratmasındaki hikmeti ne? Say kelime, kelimeleri. Haram, harem aynı kökten ha, ra demişsin, ha re demişsin. Arapça bilenler hani haram, harem aynı şey zaten. Mahrem, mimli mastarı, ya o da haram demek. Yani mahrem diyorsun ya, mahreme bakmak, na mahrem, hatta na olumsuzluk eki, na mahreme bakmak, haram olmayana bakmak demek aslında. Yani helal olana bakmak. Bak lan ona. Anladın değil mi anlatım bozukluğu? Görmemezlikten gelmek gibi oluyor. Halbuki görmezlikten gelmek onun doğrusu. Gerçi bir anlatım bozukluğu daha yaptım. Litefteru alallah kezibe. Allah'a yalan iftira etmiş olursun. Ulan doğru iftira edemezsin ki. Hani o anlatım bozukluğu da motomot çeviri yaptığım için öyle. Neyse, haram, ihram mesela şeyler ihrama giriyor ya hacılar.
Aynen.
Mesela ehrem, ahreme, yuhremi, ihram, o da aynı haram kök kelimesinden gelir. Başında bir elif türemiş harfi vardır. İfal babından. Arapça lügatını geçiyorum. Mesela ihrama girdiğinde de bazı şeyler haram oluyor ya. Dikişli giyemiyor, işte hani e, koku sürünemiyor, tüy, tırnak kesemiyor, tüy kesemiyor vücudundan, kıl tüy kesemiyor. Bir ton haramlar oluyor ya. Fela refese fela cidale fela fusuka fil hac. Sıralamasını yanlış okumuş olabilirim. Yani itişip kakışamıyor. Hani gerçi normalde de yapamıyor ama yani ihram girdiğinde ekstra.
O ekstra aynen.
Hı, yani ihram. Başka mesela harreme yuharrim tahrim dedik ya. Tahrim suresi var hatta. Bunların hepsi haram kelimesinden türüyor. Sana bir kelime daha söyleyeyim hadi bak. Var mı başka aklına gelen? Haram, ihram.
Mahrem var. Hani benim mahremim dersin.
Hmm, mahrem o da, o da haram zaten.
Onu vermiştik.
Aynen. Bunların hepsi bak sondaki T'yi tut, bir kelime daha söyleyeceğim. Hürmet, hareme. Arapça düşün harflerini. Hürmet hepsi buradan türer. Yani hepsi aynı şeye varır. Hürmetten gelir yani. Allah Zülcelal Hazretleri'nin helal ve haram kavramını yaratmasının hikmeti e, kulların Allah Zülcelal Hazretleri'ne hürmeti olan kulların hürmetini göstermesi, hürmetsiz olan kulların da hürmetsizliğini göstermesi. Yani evladım bu haram dediği vakit bir hoca sana, yani evladım bak bu Allah Zülcelal Hazretleri'ne saygın varsa bu işi yapma demektir. Tabi bizimkiler ne yapıyor? Haram helal çizgisi üzerinde böyle yılan gibi gir çık gir çık. Keşke yılan gibi olsa, adam şöyle giriyor hani. Direkt buradan tali yola girmiş, oradan gidiyor. Ya helal haram çizgisi, helal haram çizgisini kabul etmeyen adam zaten hani dedik ya istihlalden dolayı kafir olur zaten kafadan. Hani bu çizgiyi kabul etmeyen adam zaten Allah Zülcelal Hazretleri ile hiç işi olmayan adamdır.
Yani.
O helal ve haram niçin yaratılmış? Allah Zülcelal Hazretleri'ne hürmeti olan kimselerin hürmetini göstermesi, hürmetsiz olan kimselerin de hürmetsizliğini göstermesi. Yine döndük dolaştık, yavşak mısın mübarek misine bağladık, farkında mısın?
Konu zaten hep oraya geliyor. Aslında dünyadaki genel olay o yani. O, olayın o.
Zaten dün, dünyanın yaratılmasının hikmeti yavşak mısın mübarek misin?
İşte namazdır, şu videodur, haram nedir ne değildir, namaz nedir ne değildir. Bir adam sadece bunları dinlemeye gelmiş olsa şu anlattığımız şekilde, birazcık karışık anlattım ama hani iç içe sokarak anlattım. Sadece bunları dinlemeye gelmiş olsa bile adam boşa gelmiş olmaz harbiden. Birçok şey yani. Bir de efendim haram dedi geç, o şey öyledir. İmam Hatipçi tayfa vardı bir de, onu söyleyeceğim. İçimde kalır.
<laughs>
Hani o domuz etine şey diyor ya içinde şu, peki bilim adamları onu temizleyebiliyormuş. Bildin değil mi örneği? Hani domuz etinin içinde şöyle bir madde varmış.
Evet.
O zehirliymiş, toksikmiş, insan sağlığına zararlıymış. Allah Zülcelal Hazretleri o yüzden bize haram kıldı. E peki ben sana şöyle diyeyim madem. E, فَبِظُلْمٍ مِنَ الَّذِينَ هَادُوا. Yahudilerin yapmış oldukları zulümlerden dolayı harramna aleyhim tayyibatin uhillet lehum. Biz onlara bir takım helalleri, temiz olan bir takım helalleri haram kıldık diyor. Bak helal, e, önceden helal kılmıştık. Temizdi, biz onlara haram kıldık diyor. Hadi anlat bakayım madem öyle hani. Bir şey temiz ya da pis olmasına göre olmaz o iş. Anladın? Haram demek Allah Zülcelal Hazretleri hürmet demek. Bu arada Allah Zülcelal Hazretleri Yahudilere zulümlerinden dolayı, hani hiçbir şey yoktu değil, kendilerine ve diğer insanlara yapmış olduğu zulümlerden dolayı. Mesela neyi haram kıldı? Cumartesi sen de avlanabiliyor musun? Mesela cumartesi balığa gideriz değil mi?
Aynen.
Mis gibi avlanırız ama onlar da cumartesi yasak avlanmak. Cumartesi avlandın diyelim, levrek yakaladık, tamam mı? Ee, bu levrek cumartesi günü yakalandı. Pa- pazar yakalandı, onlara göre anlatıyorum. Cumartesi günü yakalanan haram. Aynı levrek, aynı sudan çıktığı gün değişiyor sadece. Levrek aynı levrek. Ne pis mi diyeceksin? Cumartesi günü çünkü dipten gelen akıntılar. Bir de Allah Zülcelal Hazretleri yokuşa da sürebilirdi bizi. Yani yol düz şu anda, yoldan anlattım ya. Yol düz, yol yokuş yapabilir miydi?
Yapardı.
Örnek vereyim mi? Allah Zülcelal Hazretleri versin mi daha doğrusu? Sen kimsin? Çık lan aradan. Estağfirullah. <laughs> Velevennâ ketebnâ aleyhim. Bunu nasıl güzelleyecek acaba o tayfa? Velevennâ ketebnâ aleyhim. Biz onların üzerine yazacak olsaydık. Eniktülü enfüseküm. Nefislerinizi öldürün. Evihrücü min diyarüküm. Ya da yurdunuzdan çıkın gidin diye yazacak, yazacak olsaydık. Ma fealuhu illa galilum minhum. Onların pek azı müstesna bunu yapmazlardı. Allah Zülcelal Hazretleri buyuruyor. Yokuş yapabilirdi o yolu. İniş daha aşağı yapabilirdi. Yani temiz şeyleri helal kılması, pis şeyleri haram kılması Allah Zülcelal Hazretleri'nin rahmetinden.
Ya hikmetinden bir tanesi.
Hmm. Şöyle bir şey mi diyecek bizim güzelleyenler, İmam Hatipçi tayfa? Efendim bilim adamları araştırmış, kafana sıkınca eviktül enfüseküm, nefislerinizi öldürün diyor ya, kafana sıkınca zihnin açılıyormuş. Yani böyle mi diyecekler? Nasıl güzelleyeceksin bunu ya? Bak haram ve helaldeki mantık Allah Zülcelal Hazretleri'nin hürmetin var mı evladım demek. Başka bir şey değil. Temiz ya da pis olması değil onun.
Yani hürmeti bozduğun zaman artık olaylar değişiyor.
O Estağfirullah ketebe ala nefsi rahme. Allah Zülcelal Hazretleri kendisi üzerine rahmeti yazdığı için Allah Zülcelal Hazretleri hani yol yokuş yapmadı bizim için.
Ee, yapabilirdim diyor bak. Hani haber de veriyor. on yaşındaki bir çocuk namaz kılar, oruç tutar, hacca gider, zekat verir, haramlardan sakınabilir mi?
Sakın hayır.
on yaşındaki çocuk yapabiliyor. Yol düz çünkü. Gitmek isteyene düz. Aşağı doğru da yapmadı. Hani herkes cennete gitsin. Yok. Herkes tercih. Gitmek isteyen gitsin bu yoldan. Aşağı yukarı böyle.